Evet dostlar, şimdi Doğan Şirketler Grubu'ndan hemen başlayalım. Doğan Şirketler Grubu'ndan arkadaşlar bir defa direncimiz şu aşamada on üç virgül otuz dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak elimizin altında on bir nokta on beş ve dokuz nokta doksan sekiz olarak da karşımızda durdu. Daha önce belirlediğimiz bir hedef vardı. Gerçekleşir veya gerçekleşmez. Tabi bunların hiçbir altı otuz altı tavsiyesi değildir. on sekiz lira yetmiş kuruş bizim için hedef noktası. Buraya ulaşabilmek için de yüzde kırk beş virgül kırk yedi kar potansiyeli veya getiri potansiyeli mevcut olarak karşımıza durabilir arkadaşlar. Hissenin tabi baktığımız zaman bir, e, güzel bir çanak modellemesi var. Çanak modellemesine güzel bir trendi var ama biraz aşağı sarkmış bugün gün içerisinde ve kendini toparlamaya çalışmış. Önümüzdeki birkaç güne bakmak lazım arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada en büyük desteğimiz on bir virgül on beş. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Ve gelelim Ichimoku, Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması hissenin hala yükseliş trendinde olduğunu gösteriyor bize. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on iki virgül kırk iki. Bizim fiyatımız kaç? on iki virgül yetmiş üç. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapatmış. Gerçi gün içerisinde biraz altına sarkmış ama çok da ciddi sıkıntı değil arkadaşlar ki biliyorsunuz Bollinger bandının orta noktası yirmi günlük hareketli ortalama olarak da değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü kendisi bizzat yirmi günlük hareketli ortalamanın kendisi olarak karşımıza durdu. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim ve gelelim hacme. Hacmimize baktığımız zaman bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz yetmiş milyon lotken fiyatımız arkadaşlar düşünce hacmi altmış yedi milyon lota düşmüş ki bu da bizim aradığımız bir durum. Neden? Fiyat düşerken arkadaşlar satıcıların isteksiz davrandığını gösteriyor. Bu da ister istemez hacmin düşmesine neden oluyor. Satanlarla daha çok arkadaşlar kademe arası boşluktan faydalanarak biraz düşürmeye çalıştığı anlamını çıkarmamıza neden oldu. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza durdu diyelim.